Dışarıdaki abisi mi? Evet, Ferhat Aslan. Gerekirse kapıya birkaç adam daha dikin. Kimse yaklaşmasın buraya. Adamlar bir iki saate düşer zaten. Dışarıdaki adamları da söyleyin, tetikte olsun. Tamam efendim, girişler tutuldu. Savcı Bey'in durumu nasıl? Geçmiş olsun, önemli bir şeyiniz yok. Sağ ol. Efendim? Sayın Savcım adamlar operasyon sorumlusunu biliyorlar. Hedefte siz varsınız. Yani bir saldırı olabilir. Arkadaşlar evin etrafında konuşlandı. E bu arada bölgede bir hareket de tespit etti arkadaşlar. Anlaşıldı güzel. Bizim onları bulmamıza gerek kalmadan... ...onlar bizi bulurlar. Dikkat edin Sayın Savcım. Tamam sağ ol. Hayatım hazır evet. değil misin daha? Hazırım geliyorum şimdi. Hadi gelirler. Tamam geldim. Hoş geldin Geçmiş olsun. Sağ ol. Nedir durum? Kimse sizi buraya aldığımızı anlamadım. Diğer hastanedeymişsiniz gibi bir algı yaratıldı. Muhtemelen peşinizdeki adamlar yarım bıraktıkları işi bitirmek için... ...tekrar geri gelecekler. Ve biz de onların işini bitireceğiz. Güzel. Atılan her adımdan dakika dakika haberim olsun. Savcım maalesef size bilgi veremeyeceğim. Çünkü operasyondan alınırız. Yüksek kurul delilleri karartanız şüphesiyle böyle bir karar aldı. Siz benim... Siz benim neyle itham ettiğinizin farkında mısınız? Fizik takip delillerini değerlendirmediğiniz ve şüphelileri ifadeye çağırmadığınız için bu karar alındı. Ben Namık Emirhan'ı yakalamak için ömrümü verdim. Savcım maalesef durum bu. Operasyonun başarısı için sizi ve ailenizi İstanbul'un dışında bir yerde tutmamız gerekecek belli bir süre. Bunun için size bir araç tavsiye ettik ve bir de kalacak yer bir saat içinde yola çıkıyorsunuz. Anlaşıldı. Hemen karar verildi. Tamam. Uzaklaştırsınlar bakalım. Alsınlar beni bu davadan. Ama andım olsun. Namık Emirhan'ın ipini ben çekeceğim.